Siz bu videoyu belki daha geç izleyip izleyip izliyorsunuz ama ben daha yani ben şu an saat sekizde atıyorum bu videoyu. sekiz otuz geç atıyorum. Arkadaşlar beni klana davet etmişsiniz bazılarınız. Arkadaşlar birinizin klanı doluymuş. Birinizin klanı doluymuş. Merhaba. Arkadaşlar yani ben şu an klana katıldım ama kimse bana jump vermiyor. Hmm. Arkadaşlar klandaki şu an çevrimçi arkadaşlarla oynamak istiyorum. Beş kişi çevrim içi. O da birisi benim. Arkadaşlar katılmadılar. Ben yine onları bir davet edeyim. Arkadaşlar şu an videodayım. Yani biliyorsunuz size. Hmm, Ben niye videoları on beş dakikadan fazla yapmıyorum derseniz, on beş dakikadan fazla yaparsam videoyu YouTube'a gönderemiyorum. Bir de annemin telefonundan videoları attığım için böyle gözüküyor.
Yani öyle kız ismi oluyor. Arkadaşlar şu an çok iyi. on beş altın geldi. Hmm. Bir tane daha var. Onu da açalım. Sabah sabah uyanır uyanmaz video gönderiyorum arkadaşlar. Yani bitkinim, ne yapacağımı da pek bilmiyorum. Hmm. Bir daha davet edeceğim. Geldiniz mi geldiniz? Arkadaşlar hadi neyse, ben sizi davet ettim. Siz gelmediniz, ben kendim oynayacağım.
Hmm. Arkadaşlar şu an, şu an bir tık yine ah, çok uyuyamadım. Hmm. Hmm. Oyun araması çok uzun sürüyor. Arkadaşlar şimdi takımın şeyini indirdim. Kapılarını açacağım. Kesin köşeden biri indirdim mi? Evet. Şimdi onların bütün şeylerini indirdik.
Arkadaşlar şu an kimse yok dermişim var. Arkadaşlar canım az kit basmalıyım. Düşmanlar kapılarını nasıl açacağını bilmiyor. Yine şanslıyız. Arkadaşlar Zafer düşman pek bilmiyordu nedense. Şimdi diğerleri benimle oynamadı. Ben klan kodumu söylemiştim. Beni klana davet etmişler de ben de sizi birlikte oynayalım videoda birlikte oynayalım böyle canlı canlı oynarız dedim. Onlar yine çıkmadı. Neyse bir daha bir bakarız. altı kişi ölmüşüm, öldürmüşüm. üç kere de ölmüşüm. Birincisi benim. Lobiye gidelim bakalım. Hmm.
Yok yok, istemiyorum hiç. Arkadaşlar, ben başka oyun Minecraft'ı tanıtacağım. Yine Minecraft oynayacağız. Ondan sonra başka şeylerle oynarız ya. Brawl Stars oynarız. Roblox oynarız. Oynarız. Neyse, zaten o videonun bitimine yaklaştık. O zaman hiç böyle uzatmadan bitirelim. Sonra unutuyoruz falan. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.